Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugün Monomah şapkasını sizlere anlatacağım. Aslında belki bazı videolarımda zaman zaman zikretmişimdir mutlaka Monomah şapkasını. Monomah şapkası Rus büyük knezlerinin ve Rus çarlarının tacı konumundaydı. Dolayısıyla Rusya'da iktidar sembolü, hakimiyet sembolü. Aslında tabii bugünkü anlatımdan sonra şunu da belki söyleyebiliriz. Rus tarihinin de sembollerinden biri veya Rus tarih algısının sembollerinden biri olarak Monomah şapkasını adlandırabiliriz. İlginç bir hikayesi var. Farklı görüşler var Monomah şapkası ile ilgili. Aslında adının çok yanıltıcı olduğunu söyleyelim başta. Çünkü Altın Orda'dan Rus çarlarına, Rus hükümdarlarına kalan bir şapka, bir taç. Yani Bizans İmparatoru'nun adından gelmektedir. Peki neden Altın Orda'dan kalan Ruslara bir hediye olarak kalan veya bir miras olarak kalan, adını ne koyarsak koyalım, Ruslar Monomah şapkası adını vermişlerdir. Bunun da bu sorunun da cevabını sizlere bugün anlatmaya çalışacağım. Tabii Monomah şapkası nedir? Dedik ki Rus knezlerinin tacıydı aslında bir taraftan. Diğer taraftan teknik olarak baktığımızda bir silindir olarak düşünün. Etrafı samur kürküyle çevrili. Her ne kadar çok heybetli görünse de bu taç aslında ağırlık olarak mesela yaklaşık yalnızca 1 kilogram civarında. Halbuki 5 farklı taştan 11 taşın süslediği bir taçtır aynı zamanda. İşte o silindirin üstünde bir elmavari bir şekil yer alıyor. O da çeşitli taşlarla süslü ve en üstünde de haç yer almaktadır. Ve bu şapkanın Ruslara Altın Orda'dan kaldığını biz kabul ediyoruz. O tacın, o haçın da daha sonraki tarihlerde eklendiğini söylememiz gerekiyor. Belirttiğim gibi farklı görüşler var. Bu tacın hem Altın Orda'dan kaldığını kabul eden çok önemli tarihçiler, önemli sanat tarihçileri var. Bunların başında mesela Tatar sanat tarihçisi Güzel Valeyeva Süleymanova veya işte Ermitaj Müzesi'nin müdürü Kramarovski de bu tacın aslında Kırım'da ya da İdil-Ural bölgesinde 14. yüzyılda üretildiğini, yani Altın Orda döneminde yapıldığını belirtmektedir. Bir kısmı ise tarihçilerin bir kısmı gerçekten de bu tacın Bizans'tan kaldığını ileri sürüyorlar. Peki Bizans'tan kaldığını ileri sürenlerin dayandığı temel nedir? Veya Altın Orda'dan kaldığını ileri sürenlerin görüşü ne yönde? Ona kısaca değinmek istiyorum. Ben de tabii ki bu konu aslında benim aynı zamanda Altın Orda ve Rusya adlı kitabımın başlıklarından biriydi. O kitabımda da bundan biraz bahsediyorum bu konudan. Tabii Altın Orda'dan nasıl kaldı? Buna değinmek istiyorum başta. Malum olduğu üzere Rus knezlikleri uzun yıllar boyunca Altın Orda'ya bağlı kaldılar. Yaklaşık 2,5 asır boyunca sıkça ziyaret ediyorlar. Hatta yine Rurik Hanedanlığı'nın temsilcileri Altın Orda kökenli kızlarla da sıkça evleniyorlardı. Bu evliliklerden birini Moskva Knezi Yuri Özbek Han'ın kız kardeşi Konçaka ile yaptı. Ve Konçaka tabi Hristiyanlığı kabul edecek. Daha sonra Agafya adını alacak ve Moskova'ya kocası Yuri ile birlikte gidecekti. Bununla birlikte Agafya çok geçmeden Moskova'da hayatını kaybediyor. Hatta Moskova Knezi yani kocası Yuri de ölecek ve bunda Tver Knezi Dmitri'nin parmağının olduğunu biz biliyoruz. Çünkü Tver ile Moskova arasında Rusya'da büyük knezlik için verilen bir mücadele söz konusuydu. Dolayısıyla evlilikten çok geçmeden hem Özbek Han'ın kız kardeşi Konçaka hem de Moskva Knezi Yuri ölüyorlar. Tabii Özbek Han buna çok kızıyor. Çok kızıyor ve kendi askeri birliğini göndererek Tver Knezi Dmitri'yi de idam ettiriyor ve böylece bir nevi intikam da almış oluyordu. Diğer taraftan evlilikten hemen sonra aslında kız kardeşi Konçaka ile Yuri'yi Moskova'ya gönderirken Özbek Han'ın Konçaka'ya ve Yuri'ye, artık hangisine o da bilinmiyor ama çünkü bu şapkayı, yani daha sonra Rusların, Rus hükümdarların tacı haline gelecek bu şapkayı hediye ettiğini biz biliyoruz. Ve zamanla söylediğimiz gibi bu şapka Rus knezlerinin, Rus çarlarının tacı haline gelecektir. Tabi Yuri'nin ve Konçaka'nın yani Agafya'nın ölümünden sonra hem bu taç hem genel olarak hazine hem de Moskva Knezliği, yani her şey aslında Moskva Knezi Yuri'nin kardeşi Ivan Kalita'ya kalacak. Ivan Kalita da 1325 ile 1341 yıllar arasında hüküm süren bir Moskva Knezidir. Dolayısıyla bu tarihten itibaren Bu şapka artık Rüriklerin arasında hükümdar değiştikçe hep yeni hükümdara kalacak bir nevi hazinenin de Rus devletinin hazinesinin de en önemli üyelerinden biri haline de gelecektir. Ve söylediğim gibi böyle bir aslında şapkanın nereden çıktığı, kim tarafından ve kime verildiği biliniyor. Dolayısıyla buna dayanarak veya kaynaklardaki bu anlatıma dayanarak biz bu Monomah şapkası adı verilen şapkanın, tacın Altın Orda kökenli olduğunu görüyoruz. Ve az önce de söylediğim gibi önemli Tatar sanat tarihçilerinden Valeyeva Süleymanova özellikle Kırım'daki ve İdil Ural bölgesindeki Altın Orda döneminden kalan diğer benzer eşyalarla kıyaslayarak gerçekten de bu şapkanın da Altın Orda kökenli olduğunu ispatlamıştır sanat tarihçisi olarak. O ayrıntılara ben girmiyorum. Aynı sonuca söylediğim gibi Rus bilim adamı Kramarovski de ulaşmış ve o da diyor ki 14. yüzyılda ya Kırım Yarımadası'nda ya da İdil boyunda bunun üretildiğini söylüyor. Ve daha sonraki tarihlerde belirttiğimiz gibi haç eklenmiş oluyor ama baktığımızda, çizimlere baktığımızda, figürlere baktığımızda, şapkayı süsleyen figürlere, değerli taşlara baktığımızda her şeyin Altın Orda'yı işaret ettiğini de biz görüyoruz. Ama karşı bir görüş de var. Bu görüşe göre bu şapka aslında Ruslara Bizans'tan kaldı. Aslında görüş diyoruz ama bu görüşün temelini bir tane efsane oluşturuyor. O efsane de Rus Knezi 3. Vasili döneminde, daha doğrusu Rus Çarı diyelim artık, 16. yüzyılın başında onun döneminde, 3. Vasili döneminde ortaya atılıyor ve buna dayanarak daha sonraki tarihlerde Rus tarihçileri, Rus sanat tarihçileri bu şapkanın kendilerine Bizans'tan kaldığını ileri sürmeye başladılar. Bu efsane nasıl bir efsaneydi ona bakalım. Buna göre 1114 yılında, bundan 5 asır öncesinde, yani 3. Vasili döneminden 5 asır öncesinde Rus Knezi Vladimir, Hristiyanlığı kabul eden Vladimir değil, başka bir Vladimir, Vladimir Monomah olarak daha sonra adlandırılacak. Neden böyle adlandırılacağını daha sonra söyleyeceğim. Rus Knezi Vladimir aynı zamanda tabi bu anne tarafından Bizans İmparatoru Konstantin'in soyundan geliyordu. İşte bu Vladimir boyarları topladı. İleri gelen Rus devlet adamlarını topladı ve onlara Aynen Oleg döneminde, Rus Knezi Oleg döneminde veya daha sonraki Rus knezleri döneminde olduğu gibi Konstantinopol'e yani İstanbul'a bir sefer düzenlemek istediğini bildiriyor. Boyarlar da bunu kabul ediyorlar ama bu tarihte zor günler geçiren Bizans'ın bu seferi bir nevi engellemek için diyelim ve Konstantin Monomah da o zaman Bizans'ın başında Vladimir'e hediyeler gönderiyor. Rus Knezi Vladimir'e hediyeler gönderiyor ve bunlar arasında işte bizim konu ettiğimiz şapka var, haç var. Bunları hediye ettiğini anlatıyor efsane ve aynı zamanda da Monomah adını Rus Knezi Vladimir'e kullanma iznini de tanıdığını biz görüyoruz. Bu efsaneden okuyoruz ve bunun üzerine de Rus Knezi Vladimir bu söz konusu planladığı seferi iptal ediyor. Tabi 16. yüzyılın başında çıkan bu efsaneye neden ihtiyaç duydu? Çünkü burada son derece çelişki var. Birincisi şunu söyleyelim. Bizans İmparatoru Konstantin Monomah öldüğünde Rus Knezi daha çok küçüktü. 2 yaşındaydı. Diğer taraftan Rus Knezi Vladimir Monomah adını kullanmıyor kendi hayatındayken. Ancak 16. yüzyıldan itibaren, yani efsanenin ortaya atıldığı dönemden itibaren kullanmaya başlıyor. Dolayısıyla birçok çelişkinin olduğunu bu efsanede, bu hikayede biz görüyoruz. Peki Rus 3. Vasili bu efsaneyi ortaya atarken 16. yüzyılda bununla neler elde etmeyi planladı ona bakalım. Birincisi tabi Vasili tahta çıkarken aslında kardeşiyle bir mücadele içerisine girdi. Çünkü kardeşi de tahta adayıydı. Dolayısıyla kendi babasından kendisine, yani 3. İvan'dan bu şapkanın kaldığını, yani babasının ona bu hakimiyet sembolü olduğunu bunun ve kendisine kaldığını ileri sürüyor ve dolayısıyla kendi hakimiyetini aslında meşrulaştırmak istemiştir bir taraftan. Ama diğer taraftan tabii bu efsaneyi atarak Ruslar ortaya atarak ve 3. Vasili çok büyük daha misyon da yüklüyorlar bu şapkaya. Çünkü şunu ileri süreceklerdir bu tarihten sonra, özellikle de İstanbul'un Türkler tarafından fethinden sonra Rusya malum olduğu üzere kendisini Bizans'ın mirasçısı olarak görecek ve işte bu tezi, yani kendilerini 3. Roma ilan edecekler ve bu tezin bir sembolü haline adeta gelecek bu şapka. Yani bu şapkayı aslında Altın Orda'dan kalan bu taca Monomah adını vererek ve Bizans'tan geldiğini ileri sürerek 16. yüzyılın başından itibaren adeta kendilerini Bizans'ın baş mirasçısı olarak ilan edeceklerdir. Yani çok sembolik bir anlamı olduğunu bu efsanenin söyleyelim ve söylediğimiz gibi, çünkü sadece bu tacı değil, sadece bu taşla birlikte bir haç değil, aynı zamanda Monomah adının kullanma iznini de vermiş oluyor ve bunların hepsi aslında bir nevi hakimiyet sembolleriydi ve böylece de hakimiyetin ve iktidarın kendilerine Bizans'tan kendilerine geçtiğini ileri sürmüş oluyorlardı. Tabii bunun bir efsane olduğunu söyledik. Rus tarihçilerinin de aslında önemli bir kısmı bunu kabul ediyor. Bir uydurma olduğunu kabul ediyorlar. Ve bu tezi veya daha doğrusu Monomah şapkasının Altın Orda'dan Ruslara kaldığına işaret eden bir başka önemli gösterge daha var. O da Rus taçlar arasında farklı dönemlerde kullanılan veya bugün aynen Moskova Kremlin'in de Orujeyna Palata adlı bir müzede saklanıyor bunlar. Burada bir taç daha var. Onun da adı Kazanskaya şapkadır. Kazan tacı anlamına gelmekte. O da aslında yan yana koysanız Monomah şapkasıyla Kazan tacını yan yana koysanız ayırt etmek de çok zor. Birbirlerine çok benziyorlar. Ve bu şapkanın mesela biz biliyoruz ki Kazan Hanlığı döneminde Tatar ustaları tarafından bu şapka yapılmış ve Ruslar 1552 yılında Kazan'ı ele geçirdiklerinde bu Kazanskaya şapkayı da beraberinde götürüyorlar ve 4. İvan'a takdim edeceklerdir. Nitekim Kazanskaya tacı da, Kazanskaya şapkada yine Rus hükümdarlarının hakimiyet sembolleri arasında yer alacaktır ki biz şunu da biliyoruz. 4. İvan Kazan'ı ve Astarhan'ı ele geçirdikten sonra kendi kullandığı o ünvana, bütün Rusya'nın çarı ünvanına aynı zamanda Kazan Hanlığı'nın ve Astarhan Hanlığı'nın hükümdarı ünvanını da eklemiş olacaktır ve aynı zamanda söylediğimiz gibi Kazan Hanlarının tacının da yeni sahibi olacaktır aslında. Dolayısıyla bu hususta mesela Monomah şapkasının Altın Orda kökenlerine işaret eden bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu Monomah şapkası uzun asırlar boyunca Rusların tacı olarak kullanılacaktır. Rus hükümdarlarının tacı olarak kullanılacak. 1498'den itibaren hatta 1680 yani 82 yılına kadar, 17. yüzyılın sonuna kadar bu dönemde tahta çıkan bütün hükümdarlar bu tacı kullanacaklar. Hatta mesela ilginç bir şekilde malum olduğu üzere Düzmece Dimitri, 1. Dimitri Rusya'da tahtı ele geçirmiş. O da yemin ederken bu tacı kullanmıştı. Veya işte 1. Petro 5. İvan'la, üvey kardeşi 5. İvan'la birlikte yine Rus çarı ilan edilirken onların da kullandığını, hatta 5. İvan için bir kopyasının da yapıldığını biz biliyoruz. Çünkü aynı zamanda iki hükümdar birden çar ilan edildi. Dolayısıyla 17. yüzyılın sonuna kadar kullanıldığını, 1. Petro'nun imparator ilan edildikten sonra tabii yeni bir taç da Ruslar yapacaklardır kendisi için. Dolayısıyla 1. Petro dönemine kadar Monomah şapkasının Rus hükümdarlarının tacı olarak kullanıldığını biz görüyoruz. Tabii bu husus, mesela bu Monomah şapkası aynı zamanda aslında az önce söyledim, Rusya'da iktidarın sembolü, Rus çarlarının sembolü. Ruslar bunu tabii Bizans'ın mirasçıları olduğunu ileri sürerek bu tezin adeta sembolü haline de geldi bu şapka, ama gerçekte aslında Monomah şapkasının biz Altın Orda'nın Rusya üzerindeki hakimiyetinin sembolü olduğunu söyleyelim. Veya diğer bir deyişle Rus knezlerinin Altın Orda'ya bağlılıklarının ve yani 2,5 asır boyunca sürüyor bu bağlılık, bu bağlılığın bir sembolü olarak da bunu değerlendirmek gerekiyor ki bu 2,5 asır boyunca Rusya üzerindeki Altın Orda etkisinin çok geniş ve çok yönlü olduğunu söyledik. Bunları yine başka videolarımızda da zaten ele almıştık. Tekrar buna değinmeyeceğiz ama Monomah şapkası hem bu etkinin bir yönünü oluşturuyor hem de aynı zamanda bu etkinin bir sembolü haline gelmiştir. İşte Monomah şapkası da aslında bütün bu ilişkilerin, bu hakimiyetin veya bu etkinin bir sembolü olarak karşımıza çıkmaktadır. Monomah şapkasının hikayesi bu şekildedir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.